Aleyküm arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ay benim sesim yok, kusura bakma. <laughs> Arkadaşlar, ne yapıyorsun?
İyi.
İyi. <laughs> İrca nerede? Aa, Toprak var burada. Emir var, İrca de var. Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Biz şimdi Ramazan ayı olduğu için fazla video çekemiyoruz, gönderemiyoruz. Malum oruç tutuyoruz.
Evet.
İşlerin de yoğunluğuyla birlikte. Ee, ama bugün şöyle bir şey yaptık. Ben Papualı Ali olarak bir organize yapalım dedik. Bir de e, Ragip kardeşim ve Oke ablam var. Onlar da organize yaptılar sağ olsunlar. Şimdi şey yapıyoruz. E, iftar açmak için hep beraber e, Endonezya ve Papua Yeni Gine birleşimi olarak, karışık olarak e, Bekir Önal grubu olarak da aynı zamanda
Ve İzmir grubu.
İzmir grubu olarak da aynı zamanda şeye gideceğiz. Bu Optimum, Balçova Optimum'da e, Köfteci Yusuf var. Saatlerimizi ayarladık. Herkes beş beş buçuk gibi orada olsun dedik. E, biz de yola çıktık, şimdi gidiyoruz. E, hep beraber orada kaynaşacağız. Bakalım kaç kişi olacak. Tahminlerimiz otuz aileyi bulur diye düşünüyoruz ama bakalım kimler gelmiş, kimler gelmemiş.
Oy. Çok kalabalık ya.
Şimdi birazdan göreceğiz.
Evet.
Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.
Tamam arkadaşlar, burada nerede? Burası neresi aşkım?
Burası Çeşme Otobanı.
Ya. Herkes nerede?
Efendim?
Bu, bugün hava çok güzelmiş. Güneşli. Kaç derece şimdi? Oo, otuz, aa, yirmi dokuz derece.
yirmi dokuz derece. Evet.
Çok güzel bir hava. Evet. Birazdan ilk, ilkbahar mı gelecek değil mi?
Mart bitti mi? Ee, Nisan ilkbahar artık.
Nisan mı? İlkbahar.
Evet, zaten ilkbahara girdik. Aralık, Ocak, Şubat, kış.
Evet.
Mart, Nisan, Mayıs, ilkbahar.
O zaman hava çok kötü.
Niye kötü? Ne güzel sıcak işte. Sen de sıcak seviyorsun zaten.
Hayır. Ya sıcak seviyorum ama değiştirdi ya. Aa, sıcak, soğuk, sıcak, soğuk böyle.
E, İzmir havası bu. Sonra hasta oluyorsunuz işte.
Hasta olmuşum.
Hemen sıcak gördünüz mü üstünüz başınızı açıyorsunuz.
Evet.
Kısa kollulara geçiyorsunuz. Ben dikkat edin dedikçe de dinlemiyorsunuz. Ondan sonra da öhö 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 öhö. Sonra doktora da götürdüm mü iğneyi yaptı mı ağlamaya başlıyorsunuz.
<laughs> Ya, ilaç lazım sayang, öksürük ne? <laughs> Neden iğne yaptırdılar ya?
İlaç vermiyorlar, vermiyorlar.
Ya.
O yüzden iğne yapıyorlar. Sen öksürmeye devam et. Akşam yine götüreceğim seni, yine öksür.
<laughs> Hayır aşkım. <laughs> Teşekkür ederim. Bak arkadaşlar, burada heykel var. Bu heykel adı ne?
Nasrettin Hoca heykeli bak. Karabağlar Belediyesi.
Nasrettin Hoca mı?
Evet, Nasrettin Hoca heykeli.
Ha. İrca, bak bu Nasreddin Hoca. Nasreddin Hoca heykeli. Nerede? Oo, bak çok büyük bir heykel.
Hoca.
O Hristiyan mı sen?
Hayır canım, Hristiyan mı olur? Müslüman.
Müslüman işte. Ne yapıyorlar bak.
Söyle, söyle.
Söyle söyle.
Jumpscare.
Denizi gördüm. İzmir.
Evet, geldik zaten. Sel, Selvay.
İzmir. Ne?
Selvay yazıyor orada bak. Kuytlet.
Ha. Geldik işte. Çok güzel.
C C R S
G
I J K.
Tamam arkadaşlar, Balçova'ya geldik. Balçova mı burada?
Hı?
Balçova mı burada?
Balçova.
Balçova geldik.
Selvay.
Neredeler? Çok güzel. Çok öksürüm var ya. Arkadaşım bulacağız arkadaşlar. Neredeler? Kim var? Kim gelecek? Nerede? Burada balkon. Balkon. Yalnız geliyorum. <laughs>
Nanti baba. Nanti baba.
Nerede? Nerede? O nerede? Çadırı. Oo, çok indirim var.
Aa, oraya gelince bir sürü çadır var. Alışveriş yerleri. Biz arkadaşlarla buraya geldik.
Tasaba, tasaba.
Sen de gel.
T-shirt. Oy, iki yüz lira. Ayakkabı beş yüz. Bak indirim vardır.
bin dört yüz doksan dokuz. Bakalım.
Ne var burada?
Evet. Sonra gel.
Aksesuarı da var burada arkadaşlar. <coughs> Kusura bakma. Öksürüğüm var. İki hafta hastayım işte. İki kere doktor gittim. İğne yaptırdılar. Tövbe estağfirullah.
Sen ne?
Ama olmadı. Hiçbirisi olmadı. Neredeler ya? Ha, gördüm kim geldik bak. Vita ve Şaban geldik. <laughs> Aa, çocuklar çok aktif.
Ramazan şeyi var.
Geldiler. Kimse yok. Bakıyor. Ablacığım hoş geldin. <laughs>
Ne haber Vita?
Gel gel gel. Video açsana.
Bakın lan.
Mual mual mual
Evi var. Yemek. Çirip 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 çirip.
Ya ne yapıyorsun Toprak? Bırak şunu ya. Pislik misin sen?
Bu bot değil ki. Bu bot değil ki.
Tamam bok değil ama pis şey.
Sen, ben de çekeceğim.
Kamerayı vurma.
Ben de çekeceğim.
Ya dur dur. Yapma yapma.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de.
Ya toprak yapma.
Nanti abla. Ben de çekeceğim.
Çek.
Ben çektim ama bak şuraları da çektim, şu dağları falan çektim.
Ha ha tamam.
Baba.
Aferin.
Baba, Nanti ablamın yerine ben şu dağları çektim güzelliğini.
Tamam.
<laughs>
Bak şuraları çektim, şuraları çektim, şuraları çektim.
İyi yap.
İndirim.
Tamam, okey abla gelir.
Oha!
Enggak.
<laughs> Ne Canti amca? Ben çekeyim, ben çekeyim.
Kaç kere? Gel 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 sen gel.
Bak bak abla abla çek tamam mı? Ablayı çek, ablayı çek. <laughs>
Ne yapıyorsun abla?
Çektim.
Ablacığım. Alhamdulillah.
Oldu ha.
Bisa, bisa.
Bizim orada Kumluca'da yakın.
Ben.
Evdeyim ben.
Telefon.
Ma.
Bir gün kuş var, kuş var.
Seni çektim.
Ne yapacağız?
Bakacak, bakacaklarsa baksınlar.
Lan Sayko, ne yapacağım?
Tamam. Ben vallahi
Bakacak mısınız böyle, dolaşacak mısınız?
Numara var.
Tapi di diskon empat ribu jadi seribu.
Bu şey hırca büyük.
Asli mana Mbak Wita? Medan. Medan. Medan.
Türkçe, Türkçe bayrağını çekeceğim.
Ayo tamam. Nggak tahu jadinya berapa orang kayak
Magic lan, magic, magic, magic. Lan, lan, lan.
Tamam arkadaşlar, bu masa bayanları burada Indonesialar var. Bak burada Abla Murni. <laughs> Abla Murni Aceh'den. Aceh'den Abla Wida var. Burada oh, Winda, Abla Winda var. Erkekleri şurada. Bayları. Afiyet nasılsın? Biz iftar beraber yiyeceğiz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Orucunu Allah kabul etsin arkadaşlar. Afiyet olsun.
Hadi sampai jumpa diyelim hep beraber.
Tamam arkadaşlar. Toplantı bitti.
Evet, iftarımızı açtık. Ondan sonra gidiyoruz.
Gidiyoruz. Herkes gitti.
Herkes dağıldı.
Nanti abla bizi de çek.
Bizi de çek diyorlar bak arkadaşlar.
Evet. Bu da mı benim suyum?
Tamam.
Oh. Demin böyle yaptım.
Başka zaman görüşürüz arkadaşlar inşallah.
Kapat oğlum ışığı. Işığı kapat.
Baba dur zaman ben böyle yapıyorum.
Saat
Bak ben böyle. Böyle şöyle sen de kendine bir şey yok.
On.
Evet. Sen de böyle. Hayır. Hayır sen de böyle bak. Evet bak. Şöyle yüz.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.